Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde grup yönetimine başlayıp grup eklemeyi yapmıştık. Bu dersimizde de grup güncelleme ve grup silme işlemlerini yapacağız. Öncelikle göstermek istediğim bir şey var. Bir evvelki derste ders uzamasın diye o mevzuya çok fazla girmemiştim. Önce onu bir yapalım. Şu admin panel içerisinde yerleştirdiğimiz ikonların hatırlıyorsanız boyutunu değiştirmek istemiştik. 128'e 128'lik butonlarımız vardı, ikonlarımız. Boyutu 10 kilobayttı. Ben bunu Fireworks'ta açıp boyutunu küçültüp kaydettiğimde daha büyük bir boyut oldu. Bu istenen bir durum değil. Bunu Photoshop'ta açıyorum. Photoshop'ta web aygıtları için kaydet özelliğini göstermiş olacağım size. Tutup Photoshop'un üzerine sürükleyelim. Gördüğünüz gibi açtı. Ctrl T tuş bileşenini kullanıyorum. Burada genişliğe 40 piksel, yüksekliğe 40 piksel girelim. Çünkü 30'a 30 kullanacağız zaten. Bu şekilde girmiş olacağız. Enter'ladım. Görüntüye geldim. Kesim diyorum. Transparan pikselleri kes dedim. Ufalttı. Şimdi dosya menüsüne gelip web aygıtları için kaydet dedim. 41'e 41 yaptı. Çok önemli değil. Burası PNG 24 olmasına dikkat edin. Olmazsa eğer PNG 8 falan olursa arka plandaki renksiz bölüm ortadan kaybolacaktır. Beyaz renk olacaktır. İstenen bir durum değil tabii ki o. Kaydet diyorum. 2 diye ismi vereyim şimdilik. Az sonra düzeltiriz. Bir boyutu küçültüp küçültmediğine bakalım. Gördüğünüz gibi yeni olan 3.19 KB, eskisi 10 KB. O nedenle eskisini siliyorum. İkincisinde de aynı işlemi yapalım. Şunu kapatalım. Gene önce Ctrl T ile ufaltalım. 40'a 40 piksel dedik. Enter'ladım. Görüntü, kesim, transparan pikseller, dosya web aygıtları için kaydet dedim. Eskisini seçip üzerine kaydediyorum direkt. Evet, kapatabiliriz. İkonlarımızı ufaltmış olduk. Gördüğünüz gibi bu da 3.13 KB oldu. Bu sitemizin daha hızlı çalışmasını sağlayacaktır. Bakın yine burada da aynı şekilde herhangi bir problem gözükmüyor. Şimdi düzenleme ve silme işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Tabii öncelikle <clears throat> veri tabanındaki gruplarımı buraya listelemem lazım ki onları düzenleyip silebileyim. Search kısmına geldiğimde bakalım biz ne yapmıştık? Şu kısmı boş bırakmıştık. Gördüğünüz gibi şurası. Şimdi ben oraya grup isimlerimi çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Daha evvelki derslerde anlattığım repeater mantığını kullanacağım. Buraya grup adı yazıyorum ama nasıl? Eval'larla yazıyorum. Yüzde sharp dedim. Eval grup adı diyorum. Şimdi şu tr'yi sol taraftaki bizim panelimiz kaybolmuş. Onu alalım tekrar. Toolbar.
Toolbox'ımı açıyorum. Evet, şimdi buradan repeater ekleyeceğim bir tane. İçerisine de item template'ini açayım. İsmini değiştirelim. Rp gruplar diyorum. Şunu şuradan kaldıralım. Kenarda dursun. Evet, şimdi şu yaptığım satırı alıp repeater'ımın içerisine atıyorum. Design kısmına bakayım. Gördüğünüz gibi alt alta bunları dizdi zaten. Şimdi buraya grup adını çekme işini yapacağım. Kod kısmına gelmem lazım öncelikle. Burada zaten hatırlıyorsanız evvelden data ve SQL client'ı çekmiştik. Şimdi page load eventine bir data table oluşturuyorum. Bir tablo oluşturmuş olacağım. Dt gruplar diyorum. Class get data table select yıldız from, neydi bizim tablomuzun ismi bakalım. Kullanıcı gruptu. Kullanıcı grup. Rp gruplar nokta data source diyorum. Kaynağını dt gruplardan alsın. Rp gruplar data bind diyerek de gösteriyorum. Evet, önce bir çalıştıralım bakalım. Gruplarımızı alt alta bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi yönetici, yardımcı yönetici, kullanıcı, emlakçı diye alt alta göründü. Düzenle butonumuz ismini değiştirdiğimiz için herhalde o an gitti. Onu tekrardan bir ekleyelim. Şuradan siliyorum. Şuna bir sağ tıklayıp refresh folder diyelim. Ha, ismini 2 yaptığımız için gördüğünüz gibi gitti. O zaman bunu biz geri alalım. İsmini düzeltelim bunu. Sondaki 2'yi silersek problem kalmayacaktır. Evet. Şimdi önce silme işlemimizi gerçekleştirelim. Silmeyi nasıl yapacağımızı görelim. Silme işlemini yerleştirme yapmak için aynen bu sayfaya tekrar göndereceğim sayfamı silip tekrar geri geleceğim. Nasıl yapıyoruz bakalım. Burada a href diyorum. A tag'i kapandı. A tag'ini img'nin sonuna alıyorum. Böylece linkimi oluşturmuş oldum onda. Grup yönetimi .aspx'e gönderiyorum. Soru işareti ne göndereceğim şimdi burada? Grup ID'yi göndereceğim. Hangi grup ID, grubu silmek istiyorsam onu bu grup ID ile belirtmiş olacağım. Eşittir diyorum. Gene bunu eval'larla çekeceğim data table'ımdan.
Grup ID dedim. Bir de işlem ne işlem yapacağımızı belirteceğim buraya. And diyorum. İşlem eşittir sil. Silme işlemi yapsın. Şimdi ben burada grup ID isimde bir değişken gönderdim. Bunu evil group ID ile çektim. Bir de <clears throat> işlem isminde bir değişken gönderdim. Buna da sil değerini göndererek, sil değerini koyarak gönderdim. Şimdi bir design kısmına geldiğimizde bakın etrafında dikdörtgenler oluştu. Bunun sebebi daha evvelki dersimde söylemiştim. Border 0 yapmamış olmam. Buradan border 0 alalım. Şu img'ye yerleştirelim. Gördüğünüz gibi etrafındaki border kalkmış oldu. Evet, şimdi ben sil butonuna tıkladığımda tekrar bu sayfaya gelecek ve grup ID'sini gönderecek. Öyleyse ben bu sayfada grup ID'yi almam lazım ve işlemi almam lazım. Önce bunlara bir değişken tanımlayayım. String grup ID boş geçelim. String işlem, buna da boş geçelim. Şimdi bunları almayı görelim. Daha evvelki dersimizde yapmıştık zaten bunu. Grup ID eşittir request query string ile alıyorduk hatırlarsanız. Grup ID dedim. İşlemi de aynı şekilde alalım. Evet, şimdi işlem ve grup ID'mizi gönderdiğimiz sayfadan yakalamış olduk. Burada aldık. Şimdi diyeceğim ki eğer işlem eşittir silse, if, çünkü ben başka bir işlem de yapabilirim. Örneğin düzenleyi de aynı sayfaya göndermiş olabilirdim normalde. If işlem eşittir, tırnaklar içerisinde belirtiyorum tabi, silse silme işlemini gerçekleştirecek. Ama neyi silecek? Direkt SQL cümleciğimle belirtiyorum bunu. Class.cmd parantezlerimi açtım. SQL cümlemi yazıyorum. Delete from kullanıcı grup. Kullanıcı gruptan bir şeyi sil. Eğer böyle yazarsam tüm satırları silecektir. Ama ben where ile hangi satırı sileceğini belirtiyorum. Grup ID satırını sileceğim. Grup ID'si bizim buraya da almış olduğumuz grup ID olan satırı sileceğim. Şimdi ne olmuş oldu? Ben demin çalıştırdığım şuradaki listede örneğin en üsttekine tıkladım. En üsttekinin grup ID'sini gönderdi. Burada grup ID'yi aldı ve bu grup ID'ye ait satırı kullanıcı gruplar tablosundan sildi. Bakıyoruz şimdi gerçekten çalışacak mı? Grup yönetimini açalım. Burada bir hata yapmışız. Bir bakalım ne yaptık. Bakın zaten şurada hatayla ilgili bir not veriyor. Grup ID ile alakalı bir kullanım hatası var diyor. Hatamız şu eval içerisinde grup ID tırnaklar içine almamışız. Onu unutmuşuz. Evet, şimdi deneyelim. Çalıştırıyorum dosyamı.
Bakın silin üzerine geldiğimde butonlar aktif şu anda. İstersem şu düzenle sil yazılarını kaldırayım. Nasılsa belli oluyor ne olduğu. İlk etapta görünsün diye yapmıştık onları. Sadece orada butonlarımızın kalması yeterli aslında. Refresh diyelim. Evet, şu şekilde kalmış oldu. Şimdi ben şunları tıklayarak mesela deneyelim. Emlakçı grubunu silmek istiyorum. Tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi emlakçı grubum silindi. Kullanıcıyı tıkladım. Sildi. Şimdi grup yönetimine gelelim. Yeni grup ekleyelim. Emlakçı dedim. Ekle. Kullanıcı. Ekle. Evet, silme işlemimiz bu kadar basit. Bundan sonra güncelleme işlemimiz var. Güncelleme işlemini başka bir sayfaya gönderip yapacağız. Ancak şurada bir görsel olarak düzenleme yapalım. Görselliğe pek önem vermemiştik şimdiye kadar da. Çok hoş durmuyor. Şunu %10 yapalım. Bunu da %10 yapalım. Şurası %80 kalsın. Bir bakalım şimdi nasıl olacak. Çok uzakta gördüğünüz gibi yazılar ufak. O zaman da ne yapacağız? Style 2'mize bakacağım. Style 2'de biz ne yapmışız? 600 piksel yapmışız. Bunu 400 piksel yaptığımda evet, gördüğünüz gibi böyle bir görsellik oluşmuş oldu. İsterseniz artık bunları siz arka plan verebilirsiniz. Daha farklı görünmesini sağlayabilirsiniz. Ben çok fazla onlar üzerinde oynamayacağım. Nasıl olduğunu öğrenmeniz daha önemli. Evet, şimdi gelelim güncelleme işine. Güncellemeyi yapabilmek için de başka bir sayfaya gönderebilirim ya da bu sayfada da yapabilirim. Ama bu sayfada yaparsam bir kafa karışıklığı olacak. Ben programı açtığımda, bilen birisi açtığında, yani bu siteye sahip olan birisi açtığında bilebilecek ama yeni birini buraya açtırdığınızda, kullandırmak istediğinizde kafası karışabilecek. Ekle butonunun yanında bir de güncelle butonu olacak. Çok mantıklı bir şey değil. O nedenle ayrıyetten bir grup güncelle diye bir sayfa oluşturmamız gerekiyor. Add new item diyorum. Şunun ismini değiştiriyorum. Grup güncelle dedim. Master sayfamdan seçtim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi burada sadece bana ne lazım? Grubun adı gelecek. Ben bu grup adını değiştireceğim. Hangisine tıklanırsa. Öncelikle bu linkimizi verelim. Buraya geldim. A href. Şu A'yı en sona alalım. Nereye gidecek? Grup güncelle.aspx sayfasına gidecek. Giderken gene grup ID'yi gönderecek. Hangi grubu güncelleyeceğimizi bilmemiz için. Şuradan kopyalayıp yapıştıralım. Başka bir şey göndermesine gerek yok. İşlem göndermesine gerek yok çünkü zaten orası grup güncelleme sayfası. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi ben burada grup ID'yi gönderdim. Karşı tarafta da almam lazım. Çift tıklıyorum. Şurada önce eklememiz gereken satırları bir ekleyelim.
Class'ımızı ekleyelim şuraya. Evet, şimdi önce string ile tanımlıyorum değişkenimi. Grup ID. Şimdi değişkenimi alayım. Request query string ile. Evet, şimdi yapmam gereken şey bu aldığım değişkeni ekranda yazdırmak. Şu grup yönetimini bir kapatalım, kafa karıştırmasın. Şuraya bir tablo oluşturayım. Insert table dedim. 2'ye 2 olsun çünkü birinde grup ismi yazacak, birinde sadece güncelle butonu olacak. Genişlik olarak 300 piksel olsa yeter. Ortalı yapalım. OK dedim. Evet, burada şuraya da width %40 verelim. Grup adı diyor. Hatta %30 bile yapsak olacakmış. Evet. Buraya bir text box ekliyorum. Grup adımı buraya çekeceğim. Txt grup adı diyorum. Ve bir tane buton koyuyorum. Güncelle butonu. Text'ine güncelle yazalım. ID'sine geliyorum. Btn güncelle. Şimdi öncelikle güncelleme işlemini yapmadan evvel buraya o grup ID'sinin adını çekmem gerekiyor. Nasıl yapacağım bunu? Öncelikle bilmem gereken şey şu. If page is postback metodunu kullanıyorum. Bu ne demek? Şimdi bahsedeceğim bundan. Eşittir false diyorum. Şimdi sayfama ben güncellenecek şeyi çektiğimde örneğin yönetici butonuna tıkladım. Yöneticiyi güncellemek için. Burada yönetici yazdı. Güncelle ismini değiştirdim. Güncelleye tıkladım. Eğer ben sayfa post olduğu anda ifadesini kullanmazsam, page is postback ifadesini kullanmazsam eski halde güncelleyecektir bunu. Çünkü sayfa post olacak. Post olduğunda buradaki komut tekrar çalışacak. Yani bunu almadım diyelim. Şöyle bir şey yaptık. Bir data row kuralım burada. Dr grup diyeyim. Class get data row. Select yıldız from neydi ismi? Kullanıcı grup muydu? Kullanıcı grup where grup ID eşittir artı grup ID. Grup ID'si bu olan kullanıcı grup satırını data row'uma atadım. Şimdi txt grup adı nokta text eşittir dr grup içerisine grup adı yazıyorum gene.
To string diyorum. Bakın şimdi bunu bir çalıştıralım. Grup yönetimine geldim. Örneğin kullanıcı ismini değiştirmek istiyorum. Güncelleye tıkladım. Bakın text'te kullanıcıyı seçti. Şu an ben bir şeyler yazayım. Güncelle diyeyim. Bakın güncellemedi. Eski haline döndü. Niye? Çünkü ben sayfamın page load kısmında, page load event'inde şunu çektim ve txt gruba atadım bunu, grup adını. Her seferinde sayfa çalıştığı an tekrar bu hale dönüyor. Çalıştığı an bu hale dönüyor. O nedenle ben sayfa post olduğu an ifadesini kullanmam lazım. Yani ilk anda çekecek bunu. Page is post back false'sa sayfa post olduğunda bir daha bunu çekmeyecek. Şimdi deneyelim bir de. Tabii şimdi güncelle kodlarımı yazmadığımız için henüz şey yapmayacak da. Bakın en azından böyle kaldığını görmüş oldunuz. Eski haline dönmedi. Şimdi güncelleme kodlarımızı yazacağız. Güncellenin üzerine çift tıkladım. Click eventini oluşturdu. Önce bir SQL connection nesnemi oluşturuyorum. Class nokta bağlan dedim. SQL command'ımı oluşturuyorum. New SQL command. SQL cümleciğimizi yazalım. Update kullanıcı grup tablosunda set neyi güncelleyecek? Grup adi eşittir at grup adi. Eğer bu şekilde bırakırsam tablodaki tüm grup adlarını güncelleyecektir. O zaman where ifadesini unutmuyorum kesinlikle. Virgül bağlantımı da ekliyorum sonra. Şimdi güncelleme işlemi yapayım. Cmd parameters nokta add ile grup adı virgül nereden alacak? Txt grup adı nokta text'ten alacak. Cmd execute non query ile kapatıyorum ve grup yönetimine geri göndereceğim bunu. Response redirect grup yönetimine gönderelim ki orada görelim düzenlenmiş mi? ASPX dedim. Çalıştırıyorum. Şimdi grup yönetimini çalıştırayım önce. Şurada kullanıcı grubunda güncelleye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi grup adı kullanıcı geldi. Bunu 2 yaptım. Güncelle dedim. Bakın kullanıcı 2 oldu. Tekrar güncellediğim. Sildim. Güncelle dedim. Kullanıcı haline döndü. Şu an gördüğünüz gibi grup adı ekleme, güncelleme, silme işlemlerimiz tamam. Bu kadar basit. Bundan sonra aslında şu an şu kısmı kullanıcı girişi yapmadan görmememiz lazım. Ama biz admin yönetimini oluşturmadığımızdan dolayı henüz o özelliğimizi yapmadık. Bundan sonraki dersimizde de admin yönetimine başlayıp login kısmını, kullanıcı giriş kısmını yapmış olacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.